Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da transfer hareketliliği devam ediyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki peki hareketlilik var ama niye bir tıkanma yaşadık? Biraz problemli, biraz sürece yayılması gereken transferlerle Trabzonspor boğuştuğu için mecburen Abdullah Avcı öncelik onlara verilmiş. Onlarla ilgili olarak işte Muhammed Çam artı Onuachu, bir tarafta Cigo, ama birazdan çok önemli bir detay vereceğim sizlere. Stoper transferinde Trabzonspor rotayı bir başka oyuncuya çevirdi. Süper Lig'de mücadele eden futbolcu için kulübüyle görüşmelere başlandığını sizlere söyleyeyim. Birazdan da detayları sizlere vereceğim. Tabii şimdi Trabzonspor yola çıkarken bu sezon hedefi anlamında transfer için şu açıklamalar yapıldı. Hatırlayın. Transfer dönemi yirmi dört Haziran'da başladığı anda bir hafta sonra transferlerin büyük bir bölümü bitmiş olacak dedi. Yani biz yirmi dört bir hafta koy ayın biri, bir Temmuz gibi ya da iki Temmuz gibi transferlerin yüzde seksen yüzde doksanı, hani bir tane transfer, iki tane transfer kalır. Bir de gidecek oyunculardan e, bazı oyuncularla yollar yol ayrımına girebilir Trabzonspor. Orada bir rotasyon oyuncusu belki katılabilirdi ama hedeflenen rakamı Trabzonspor tutturdu mu? Tutturmadı. Ve bizim aslında bugün bakıldığı zaman e, rakiplerimize göre çok çok öndeyiz. Yani altı tane transfer yapan rakibimiz yok henüz. İstanbul takımlarını kastediyorum. Ama bizim biraz sıkıntıya düştüğümüz nokta şu. Evet, oyuncular aldık. İnşallah katkı sağlayacaklar. Ama eldeki mevcut kadroda ihtiyaç olan oyuncuları sona bıraktık. Yani bir stoper, bir sol bekimiz vardı Eren, bir sol bek aldık. Üç tane sol açığımız vardı, Nwakaeme'yi aldık. İşte örnek veriyorum, Mendy'miz vardı, Lundstram'ı aldık. sekiz, on numarada diyelim Bardi vardı, işte Ozan Tufan aldık. Şimdi sekiz numarada Umut var. O, e, oraya Ozan aldık ama Umut'un çok varlık göstermediğini zaten söyleyebiliriz ki bu sezon özelinde geçen yıl biraz forma şansı buldu ama bu sezon o kadar forma şansı bulacağına da ihtimal vermiyorum. Şimdi bizim sıkıntıya düştüğümüz konu bu. İskelet kadroyu kurmakta zorlanıyoruz. Şunu söyleyeyim, planlanan süreçten geride kalmış gibi gözüksek de bu biraz bizim handikapımız, sezonu erken açmamız. Erken Avrupa Kupası maçları oynayacak olmamız. Yoksa rakiplerden sayısal anlamda çok öndeyiz. Bence bir problem de arkadaşlar, yani doğruyu söylemek gerekirse hani birkaç kişiyle de görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani biraz da ekonomik sıkıntı. Yani Trabzonspor muhtemelen sponsor arayışındadır, para arayışındadır. Çünkü transfer yaptığınız anda bir, kulübe bir peşinat vermeniz lazım. Oyuncuya bir peşinat vermeniz lazım. Menajerlik parasını ödemeniz lazım. Sayısal anlamda altı tane oyuncu getirdiniz.
Zaten oldukça fazla bir oyuncu sirkülasyonu yaşandı. Bence bir neden e, şu, istediğimiz oyuncularla ilgili olarak bazen kulüplerle, bazen e, oyuncularla problem yaşıyoruz. Ama ikinci bir sebep de anladığım kadarıyla biraz ekonomik anlamda da dar boğazdan geçiyoruz. İşte yeni sponsorluklar bulunur ise Trabzonspor en azından frene basmış gibi görünse de kısa süre içerisinde bu transferleri bitirecek gibi görünüyor. Daha önce de söyledim. Hani şu an Abdullah Avcı'nın ifadesiyle altı olan sayı üçe indi. üç transferde ben ilk transferin stoper olma e, ihtimalini çok yüksek gördüğümü söylüyorum. Muhammed Şam artı Onuachu transferleri olur gibi görünüyor. Bakın olur gibi görünüyor. Olumsuzluklar ne kadar sürer onu bilmiyorum ama oyuncular bizi seçtiği için, ısrarla bizle oynamak istedikleri için bu Trabzonspor'un elini güçlendirse de karşı tarafta da biraz inatçı bir tutum var. Ama Onuachu ile ilgili makas oldukça daraldı. Muhammed Şam kadro dışı kaldı. Bakalım oradaki tepkiler, özellikle Clermont kulübünün oyuncuya bakış açısı değişecek mi? Bu kadro dışı kalması bize yansır mı? Yoksa Trabzonspor bu transferden vazgeçmek durumunda mı kalacak? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şunu söyleyelim, bu transferler Ağustos'a da kalabilir. üç gün içerisinde de bitebilir. Haliyle öyle bir tıkanma yaşandığını sizlere söyleyelim. Sezon başı, yani e, özellikle transfer dönemine çok erken başlamamız, verilen mesajlar bugün transferlerin yüzde doksanının hazır hale gelmesi gerekiyordu. Ama dediğimiz gibi arkada neler yaşanıyor, ne tür sıkıntılar yaşanıyor, onları bizim tespit etme şansımız yok arkadaşlar. Ee, önemli olan bundan sonraki süreçte bu kadar bekledik, bari katkı sağlayacak, tartışılacak oyunculardan uzak duralım ama kaliteli, e, Trabzonspor'un gücüne güç katacak isimler inşallah bundan sonraki süreçte gelir. Hani bakıyorum mesajlarınıza, çok transfere de gerek yok. Bir stoper, bir sekiz on, yani ikisini oynayabilen Muhammed Şam'ı, bir de santrafor alalım, transferi kapatalım diyen birçok taraftarımız da var. Tabii biz fikrimizi söylüyoruz. Sizler fikrinizi söylüyorsunuz ama icra mekanizması yönetim. Yani e, hoca ile birlikte karar veriyorlar. Bakalım kısa süre içerisinde e, ne tür gelişmeler olur ama dediğim gibi ben stoper transferinde birazdan aktaracağım bilgi çerçevesinde stoper transferi daha erken bitecek gibi duruyor. Arkadaşlar hemen hemen her transfer döneminde Trabzonspor'un gündemine gelen Masouras vardı biliyorsunuz. Hemen hemen üç dört yıldır kesintisiz her dönem Trabzonspor'la ismi anıldı. Temas oldu, olmadı, şu oldu, bu oldu, önerildi, bilmem ne oldu ama bir türlü bu transfer olmamıştı. Masouras kulübü Olympiakos'ta arkadaşlar sözleşme uzattığını söyleyelim. Artık bir müddet Trabzonspor'un gündeminden çıkacak. Artı Yine size birkaç günden beri bahsediyoruz. E, Tunuslu oyuncu Aissa Laudini, Union Berlin takımının formasını giyen oyuncu da Trabzonspor'la birkaç gündür ismi anılıyordu. Temasa geçtiği iddiaları vardı Trabzonspor'un. E, Laudini de arkadaşlar Katar'ın Al Vakrah takımıyla anlaştı. O da biraz gündemden çıktı. Şimdi diyorsunuz ki her ismi duyulan, her e, temasa geçtiğimiz oyuncu bir şekilde gidiyor. Şimdi buradan da bakmak lazım. Temasa geçiyoruz, oyuncular neden gidiyor? Bekletiyor muyuz ekonomik açıdan ya da bir başka oyuncuyu mu bekliyoruz da oyunculara bekle diyoruz? Bekle bekle bir yere kadar arkadaşlar. Bir kulüp seni bekler. Son anda kulüp der ki sana ben oyuncumu aldım, seni almıyorum. O saatten sonra e, kulüp bulamayacağı için bazen bu tür problemlerle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Belli bir süre verilir. O süre zarfında temas kurulup pazarlıklar başlamazsa kulüpler, oyuncular başka taraflara yönelme durumunda kalıyor. Bilmiyorum, üst üste böyle gelmiş gibi bir durum var. Hani ilgilendiğimiz oyuncular bir şekilde bir taraflara gidiyor ama yapacak bir şey yok. Ama şu biraz sıkıntılı. Yani bazı oyunculara çok odaklı gittik ama yol alamadık. Bir B planları da çok devrede yok. Yani isimler geliyor gidiyor ama mesela Muhammed Şam takıldık. Yani yeryüzünde sekiz on oynayan başka oyuncu yokmuş ki. Bakın özverisinden dolayı eyvallah. Bizi gerçekten çok sahiplendi, çok istiyor. Eyvallah. Onuachu için de aynı şeyleri söyleyebiliriz ama yani bitmiyorsa burada farklı şeyler bakmak lazım. Yani bir şeyde bu kadar uzun süre e, takılmak çok şey değil. Çünkü bakın Avrupa Kupası maçları var. Ya bir iki tane hata seni Avrupa Kupalarına veda ettirirse ne olacak? Ahlanacağız, vahlanacağız. Keşke şu olsaydı, bu olsaydı. Bunlara meyal vermemek adına tabii ki transferin erkenden bitirilmesi gerekiyor. Çünkü bir de şöyle bir sıkıntı var. Kampta arkadaşlar milli oyuncular yok. Yeni gelecek transferler yok. Sezon başı yüklemeleri çok önemli. Gelen her oyuncu bir on beş gün dışarıda tutun. Aldığınız oyuncu hemen hazır geleceğini düşünmeyin. Çünkü birçoğu kadro dışı kalmış. Yani Onuachu kastediyorum veya Muhammed Şam kadro dışı kalmış. Bireysel antrenman yapıyor. Takım antrenmanından uzak olan oyunculara bir kere gelse bile Abdullah diyecek ki bir dakika. Sen şurada bir on beş gün şu programı al. on beş gün bizle irtibatını kes. on beş gün sonra fizik kondisyon olarak bizim seviyemize gelsin. Yani oyuncu alsanız bile on on beş günlük bir süreç beklemek durumunda kalacağız. Bakalım hayırlısı neyse o olacak zaten. Ee, kısa dönem içerisinde bu durumları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Muhammed Şam, Onuachu konularına hiç girmiyorum. Sabahki videoda bahsettik. Orada bir bekleyiş var. Bizim istediğimiz rakamlara gelirse ki biraz makas Onuachu'da daraldı. Bu transferler biter. Aksi takdirde Ağustos'u da bu transferler görür gibi bir görüntü var. Gelelim stoper transferindeki flash gelişmeye.
Cigo'yu bekliyor Trabzonspor ama hala bir sıcak bir temas kurulmadı. O son pazarlıktan sonra bir sıcak temas kurulmadı. Ee, bir de oyuncunun istediği maaş iki buçuk üç milyon euro seviyelerinde. Hatta en son dörde kadar çıktı iddiaları var. Arabistan'dan bir takım istiyor onu. Kulüp olarak Marsilya ile biz anlaştık arkadaşlar. üç üç buçuk milyon euro seviyelerinde. Bir son dakika gelişmesi sizlere aktarayım. Trabzonspor Süper Lig takımlarından Adana Demirspor forması giyen Andre Gravillon'la ilgileniyor. Aslında daha önce bir ilginin olduğunu sizlere belki de aylar öncesinde bahsetmiştik. O e, Adana Demirspor'da Murat Sancak bıraktı. E, menajer olan e, kişi e, devam ediyordu. Bir başkanlık dönemi oldu. Tekrar geldi. O arada bir ekonomik sıkıntılar, transfer tahtası kapalı, transfer yasağı aldılar. O dönemde Trabzonspor acaba demişti ama başka taraflara ilgi de duydu. Abdullah Avcı özellikle. Şimdi Gravillon'la ilgili Abdullah Avcı oluru verdi. Görüşmeler başladı. Fakat üç gün öncesine dönersek Murat Sancak'ın bir açıklaması vardı. Ama bu, bu olay sıcak arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Ne dedi Murat Sancak? Yani ben de okuyorum dedi Trabzonspor'la ilgili olarak ama beni kimse aramadı. iki buçuk milyon euroya diyor bu oyuncuyu aldık, doğrudur. Reims takımından geldi. Ee, Adana Demirspor iki buçuk milyon euroya aldı bu oyuncuyu. Inter'den, Inter altyapısından çıktı. Inter takımından da Reims üç milyon euroya aldı. iki buçuğa da Adana Demirspor'a sattı. Şimdi henüz bir temas yok. iki buçuk aldım, üç buçuğa satarım diyor. Çünkü niye? Arkadaşlar yirmi tane yakın dosya var. Bu dosyaların bir şekilde kapanması lazım. Bu da şu anlama geliyor. Eldeki dosyaları kapatabilmek adına transfer yapamayacağınıza göre oyuncu satmak durumunda kalacaksınız karşı karşıya. Bu detayları daha önce de paylaştım. Sizlere buradan giden Trabzonlu oyuncular var. Altyapıdan profesyonel yapıldılar. O ara en azından bu oyuncularla kapatılacağını söylemiştim. Şimdi üç buçuk verirse alırsınız diyor. Makul bir bence rakam. Ve Trabzonspor'da Adana Demirspor Kulübü ile temasa geçti. Pazarlıkların başladığını sizlere söyleyelim. Şimdi Gravillon yirmi altı yaşında. bir seksen dokuz boyunda. Sağ bek, ön libero ve stoperde oynuyor. Bana göre Süper Lig'de bakıldığı zaman alınabilecek en önemli stoperlerden biri. Hem oyun kurma özelliği hem sürat açısından baktığımız zaman bana göre bu ligi de biliyor, tanıyor olmasından dolayı hani makul de bir bonservisi var. yirmi altı yaşında alıp otuz yaşındaki bir oyuncudan belki bir sonraki satıştan bir şey kazanamazsın ama burada tutarsa oyuncunun sıçrama yapabilme ihtimali var. Yani alırsın üç buçuğu ama belki daha yüksek bonservis bedelleriyle satma durumu var. Yani oyuncunun bir geri dönüşü olabilir arkadaşlar.
otuz üç maçta görev aldı. iki gol bir asiste katkı sundu. Toplamda otuz dokuz maç oynadığını sizlere söyleyelim. iki bin yirmi altı yılına kadar kulübü Adana Demirspor'la oyuncunun sözleşmesi var. Ben şunu söyleyeyim, Trabzonspor istekliyse, başka taraflara yönelmezse bu transferi, Gravillon transferini kısa süre içerisinde ben açıkçası bitireceğini düşünüyorum. Ee, artık kulüple pazarlıklara geçildi. İstenen rakam belli. Belki üç buçuk onlar ister. üç biz veririz. iki buçuk üç arasında bu iş çözüme kavuşur diye düşünüyorum. Oyuncunun da hani bir milyon euronun biraz üzerinde aldığını duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Çok kesin bir bilgi değil. Yani onun isteyeceği rakam da Trabzonspor için daha önce görüşülen Savic ve Cigo'ya göre çok problem teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ve Abdullah Avcı'nın da aslında sıcak baktığı isimlerden bir tanesiydi ama bazı bölgeler için, bazı oyunculardan haber beklendiği için Cigo olsun, başka oyuncularla ilgili işte Vavro ile görüştük, olmadı. Çok yüksek bonservis bedelleriyle Trabzonspor Kulübü karşı karşıya kaldı. Ve tabii ki Gravillon hem bu ligi tanıyor olması, hem bonservisinin makul bir çerçevede olması, yaş yirmi altı bir sonraki satış. Yani diğer stoperlere göre bana göre artılarının daha fazla olduğunu en azından söyleyebiliriz arkadaşlar. Ben şahsen bu transferin kısa bir süre içerisinde büyük olumsuzluk olmaz. Trabzonspor rotayı bir başka oyuncuya son anda Abdullah Avcı şu olsun deyip ya da daha önce görüşülen isimlerden bir olumlu yanıt gelip Gravillon'dan rota oraya döner mi bilmiyorum ama dönmediği takdirde bu Gravillon transferinin kısa süre içerisinde ben Trabzonspor tarafından sonuçlandırılacağını düşünüyorum. Düşünüyorum. Bakalım kısa süre içerisinde bu transfer bitebilir mi? Çünkü Adana Demirspor'a da ciddi anlamda para lazım. Bizde de biraz ekonomik sıkıntılar var. Biraz böyle ağırdan gitmemizin sebebi de bence biraz biraz önce söylediğim gibi ekonomik sıkıntılar da vardır diye tahmin ediyorum. İnşallah kısa süre içerisinde bu stoper işi çözülür. Ondan sonra Muhammed Şam ve Onuachu transferlerine Trabzonspor biraz daha yoğunluk kazanacak. Çünkü şu anda bakın yirmi beşinde Trabzonspor'un maçı var. Ve e, şu anda sağ stoper yok. Hani Ali Şahin'i oynatır mı? Zannetmiyorum. Baniya ile başlar mı? Çok zor ihtimal. Hani alınmazsa yine orada Mendy gibi duruyor arkadaşlar. Ama Mendy artık biz altı numara görmek istiyoruz. Oyuncu da altı numara daha verimli. Kendi ifadesi altı numarayım ben. altı numarada oynamak istiyorum ama hocama isterse stoper olarak da görev yapabilirim ifadesini kamptaki röportajlarında kullanmıştı. O yüzden e, en azından Avrupa Kupası maçlarına kadar Gravillon'u Trabzonspor kadrosuna katarsa stoper anlamında iyi bir transfer gerçekleştirmiş olur. Siz de lütfen görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın diyelim. E, bu arada bu akşamki maç şu saate kadar, ben video çektiğim saatlere kadar arkadaşlar canlı yayın yoktu.
Söylüyorum yani Trabzonspor büyük bir camiaysa taraftarlar en azından yeni transferleri görebilmek adına bu maçları bir, bir şekilde canlı yayınlamalı. En kötü ihtimalle hani YouTube kanalı var Trabzonspor'un, televizyonu yok. Oradan tek kamerayla da olsa bence yayınlamalı. Bilmiyorum son dakikalarda bir şey olur mu? Ama görüntü itibariyle yine böyle kesik kesik telefonla çekilen gazeteci arkadaşlarımızın yapacağı kayıtlardan izleyeceğiz. Ama ne kadar yararlı olur? Tabii onları kesik kesik görmek şey değil. E, topun olduğu yeri görürüz ama topsuz alanda oyuncular ne yapıyor? Onlarla ilgili çok detaylı bilgi e, olmuyor. E, dediğim gibi bu da bizim ayıbımız. Yani bu ikinci maç, bunda da eğer bir yayın olmazsa e, koca camia maalesef e, bir amatörce bir durumla karşı karşıya kaldığını en azından söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.